Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Furkan Embel. Bugün yanımda çok sevdiğim bir arkadaşım var. Hadi bakalım kendini tanıt.
Selam millet, ben Osman. Ee, Varşova'da Lehçe I T okuyorum. Ee, Wyższa Szkoła Informatyka V I T diye bir üniversite var. Yarı devlet, yarı özel. Oradayım.
Peki Lehçe okumak zor oluyor mu reis?
Oluyor.
Na- ne kadar zor mesela?
Ne kadar zor? Çok zor.
Şu anki Lehçe seviyen seviye olarak mesela A iki mi, B bir mi, B iki mi?
Şu an e, kağıt üzerinde B iki ama ben B iki olduğumu düşünmüyorum açıkçası.
<laughs> Yani B bir varsın ama çünkü ben Osman'ı tanıyorum. Konuşmalarda falan. Yani resmi bir ofise gideceğimizde ben Osman'ı hemen çağırıyorum. Reis bir yardımcı ol diye. Osman sağ olsun direkt yardımımıza koşuyor. Nasıl Osman? Lehçe bilince hatun düşüyor mu?
Yani
<laughs> Dediğim gibi Osman Lehçe okuyor. Düşünün yani İngilizce okumak, ben İngilizce okuyorum. Şahsen Türkçe okumaya göre bir tık daha zor. Lehçe ki dünyanın en zor dillerinden bir tanesi. Bu adam I T okuyor Lehçe. Kaç para ödüyorsun okula?
yanlış hatırlamıyorsam yıllık e, bin yedi yüz euro vermiştim.
Yani şöyle, normalde okulu biliyorum dört bin euro civarında, üç bin beş yüz dört bin euro. Lehçe bildiğiniz zaman arkadaşlar devlet üniversitelerinin çoğu bedavaya geliyor nereden baksanız. Yani çok az bir harç parası ödüyorsun. Onun dışında böyle yarı özel yarı devlet üniversiteleri de yarı yarıya düşüyor.
Evet.
Yani üç bin beş yüz euro vereceğine bin yedi yüz euro veriyor gibi.
Evet, hemen hemen öyle yani. Zaten ana dil olunca e, yarı fiyatına düşüyor normal İngilizce.
Şimdi tünele girdik. Size güzel bir yemek göstereceğim. Şimdi arkadaşlar dürüm alacağız. Dzień dobry. Bakın burada dürümler var. Gözleme üzerine böyle dürümler yapıyorlar. Böyle çay poğaça da bulabiliyorsunuz. Adresi atarım. Böyle merkeze yakın bir yerde Tudel'in küçük bir e, büfesi diyeyim. İçinde çay kahve bulabileceğiniz, işte burada lokum bulabileceğiniz, kahve bulabileceğiniz, çay, her şey var. Bakın burada baklavalar falan da var. Kadayıf madayıf da var. E, fiyatlarını da şöyle göstereyim size. Bunlar tane fiyatları, haberiniz olsun. Burada bu işler pahalı yürüyor biraz. Ama emin olun bunlar en uygunlarından bir tanesi. Genel olarak dediğim gibi poğaçalar moğaçalar da böyle. Şimdi biz e, gözleme mozzarella'dan aldık. Bakalım tadı nasıl olacak. Do widzenia. Şimdi dürümümüzü de aldık. Buranın ünlü caddelerinden biri Nowy Świat'a gideceğiz. Dürümün tadına da bakacağız. Şöyle Osman yerken yakalayayım.
Güzel.
Nasıl sence?
Güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Yani bulabileceğiniz en ucuz dürüm bu arada, Varşova için konuşuyorum bu. on zloty. Gayet iyi. Gözlemeye yapıyorlar bir de dürümü. Hani böyle bildiğiniz lavaş falan da değil, doyurucu oluyor. Öğrenci için gayet iyi.
Onun dışında şimdi asıl konumuz olan pandemiye geçeyim. Şöyle arabada bekliyor ablamız. Şimdi asıl konumuz olan pandemiye geçeceğim. Polonya ilk böyle daha korona yeni başladığında süreci çok iyi yürüttü. Yani size şunu söyleyebilirim. Adamlar mesela evine kapandı, marketlere dediler ki saat on ile on iki arasında sadece yaşlılar kullanacak falan. O yüzden bütün Avrupa ülkeleri patlarken Polonya gayet iyiydi. Yani günlük diğer Avrupa ülkelerinde iki bin üç bin artış gösterilirken Polonya'da günlük yüz elli iki yüz artış vardı. Sonra ne zaman ki, yani bundan iki ay önce, bir buçuk ay önce adamlar doksan altı doksan yedinci sırada falandı yani öyle düşün. Dünya sıralamasında. iki ay önce bu Straş Kobieta mıydı? Neydi adı?
Hı hı.
Osman yemi gömüyoruz. <laughs> Straş Kobieta olayları patladı. Yani bu kürtajı yasaklama olayı patladı burada. Sonra bütün halk sokağa döküldü. Yani milyon milyon her şehirden insan geldi. Bir baktık ondan sonra korona böyle beş bin altı bin. Ki dediler ki daha da yükselecek bu. on beş gün sonra kuluçka dönem bitecek falan. Ben dedim yükselmez herhalde. Sonra daha o bitmeden bunların Independence Day'i oldu. Yani bağımsızlık günü oldu. Independence Day'de bunlar olayın bokunu çıkarıyor. Hepsi böyle köylerden geliyorlar. Burada kutlamalar yapıyorlar. Hatta birçok okul diyor ki öğrencilere, o gün sokağa çıkmayın. Yabancısınız. Garip ırkçı tipler gelebilir. Saçma hareketlerde bulunabilir. Çıkmayın diyorlar. Bakın arkamda da Stalin Kulesi gözüküyor. Genel olarak Varşova'nın dört bir yanında bu kuleyi görebilirsiniz. Hikayesini de anlatmıştım. Neyse o gün de öyle bunlar eğlendi. Coştu, patladılar. Bir baktık ondan sonra korona otuz dört bin otuz beş bin sınırını gördü. Ne oldu sonra? Maske yasak değildi. Mesela maskeyi yasak hale getirdiler. Şey, maske takmak zorunlu değildi.
Zorunlu değildi açık alanlarda o zaman.
Açık havalarda, kapalı alanlarda takabiliyordunuz. Ee, ne oldu? Açık alanlarda da zorunlu hale getirdiler. Ondan sonra mekanları kapadılar. Bakın şu an mekanların çoğu, yani şöyle diyeyim, paket servis veriyor aynı bu şekilde. Girip alıp çıkıyorsunuz. Mesela buralar falan yazın ışıl ışıldı. Şimdi kapalı. Asıl muhabbet şu. Birçok arkadaşım ikinci dönem Erasmus'a gelecek, eğitime gelecek. Online olur mu olmaz mı? Gelelim mi gelmeyelim mi? Eğlenir miyiz? Bunları soruyor. Arkadaşlar şu anda yeni bir kısıtlama daha geldi. Dediler ki yılbaşında kimse dışarı çıkmayacak. Ulusal karantina var. Mekanlar zaten kapalıydı. Bu sefer otelleri, kış turizm, spor şeylerini falan da kapadılar. Ve ilk defa burada sokağa çıkma yasağı gelecek. Yani normalde hiç sokağa çıkma yasağı olmadı burada.
Ama olmadı ama yasak sadece bir günlük olacak.
Aynen, yasak sadece yılbaşına özel.
Yılbaşına özel.
Saat akşam yedi ile yedide başlıyor yani otuz bir Aralık'ta. bir Ocak'ın sabahı altısında da bitiyor.
Diyorlar ki acil bir olayınız varsa gene çıkabilirsiniz ama o gün sokağa çıkma yasağı geldi ve ilk defa. Şimdi gelelim okullar online olur mu olmaz mı? Burada bu işler hiç belli olmuyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın da böyle bir açıklaması yok. Ama benim kanaatimce Polonya'da aşı ücretsiz olacak. Hatta haftaya başlıyor sanırım bu uygulama, değil mi?
Evet, bir Ocak, Ocak'tan sonra başlanacak dendi.
Ay.
Tam tarihini bilmiyorum ama.
Ocak'tan sonra ücretsiz aşıya başlayacak Polonya.
Ocak itibariyle.
Aynen. Ee, dolaylı olarak ne olacak? Çok kişi vurdurursa ve olumlu bir sonuç görülürse okullar online olmaz. Çünkü burada mesela her yerde okullar onlineken bunlar okulları açtılar. Hibrit yaptılar yarısını. İlkokul, liseler falan açıktı. Tahminimce Polonya hükümeti online yapmaz. Ama aşı yapılamaz. Aşı olumlu sonuç vermez. O zaman işte online olur. Çünkü dediğim gibi bunlar ilk başta da hibrit başladılar. Aniden değiştirdiler. Yani dediler ki online eğitime dönüyoruz. Buraya gelen birçok Türk arkadaşım dedi ki niye burada zloty kira ödeyeyim ya da başka bir şey vereyim. Türkiye'ye döndü. Mesela şimdi Osman'a soralım. Herhangi bir şey dedi mi okul size? Hani online olur olmaz.
Ya son zamanlarda bir şey demedi ama zaten bizim okul dönemin başından beri söylediği şey şuydu. Hani biz de soruyorduk merak ettiğimiz için. Her an offline'a geçebiliriz. Hazırlıklı olun. Geçtiğimizde derslerimize okuldan devam edeceğiz. Bu size zaten duyurulur.
Genel olarak böyle yani belirli bir şey yok. O yüzden hani size gelin gelemeyin diyemem. Ama Erasmus'taki arkadaşlarım için şunu söyleyebilirim. Yani geldiğin zaman güzel bir Erasmus yaşamayabilirsin. Çünkü ben pandeminin ilk dönemlerinde Erasmus'a geldim buraya. Açıkçası gezemedik. Avrupa ülkeleri sınırlarını açamamıştı. Kimisi kapamıştı. O yüzden gezemedin yani. Hani sadece Polonya olarak düşünmek, bir Fransa'ya bir İtalya'ya gitmek istersin. Polonya'da her şey güzeldir ama orada güzel değildir. Gezemezsin. Diyeceklerim bu. Onun dışında götü başı dağıtıyorlar genelde Erasmus öğrencileri. Hani gelirsin burada, bakarsın eğitim online, tamam mı? En azından gezmek istersin. Mekanlar açıksa çok güzel Polonya'da eğlenebilirsin bu arada. Ama mekanlar kapalıysa mecburi evde oturacaksın, dizi izleyeceksin yani, bu kadar. Neyse şimdi şunu yiyeyim, bayağıdır yiyemedim, açım. Ondan sonra sizle bir Christmas temasına geçelim hemen. Bu videoda iki konu işleyeceğim zaten. Şimdi bunlar da Christmas'ta geliyor. Onu da göstermiş olayım. Bu arada size şurayı da göstereyim. Nowy Świat'ta eğer gelirseniz burada Gin and Joy var. Burası Türk mekanı. Gelip burada işte Türk serpme kahvaltısı falan filan yapabilirsiniz. Gayet güzel. Onun dışında şurada da çok lezzetli Amerikan pizzalar yapıyorlar. Gelen arkadaşlarıma öneririm. Dilim pizza satıyorlar. beş zloty dilimi. Nasıl ayı koymuşlar.
Şimdi burada direkt merkezde büyük bir Biedronka var ve şurada çok değişik bir yazı var. Size onu göstereceğim. Bakın burası Old Town'a gidiyor. Burası da dediğim o Nowy Świat Caddesi, tamam mı? Buranın en ünlü caddelerinden bir tanesi. Ama şimdi bakın Nowy Świat tablosunun hemen yanında bir yazı var ve size onu göstereceğim. Ne olduğuna bakalım hep birlikte. Şimdi size bakın gösteriyorum yazıyı. Şu yazının endamına bakın. Bak bura Polonya'nın direkt merkez girişinde. Yazının endamını siz görün artık. Çok da boş yapmadan biraz da size buranın havasından bahsedeyim. Gelecek arkadaşlarım için Polonya soğuk mu sıcak mı onu size anlatayım. Şimdi arkadaşlar Polonya'nın havasını gelmeden önce bana insanlar buz gibi işte do- götün donacak falan filan diye anlattılar.
Sayfaların
Harbiden soğuk. Ama böyle abartıldığı kadar soğuk mu? Değil. Niye derseniz ben zaten Ankara'da yaşıyordum. Ankara'da yaşayan bir adam için buranın havası birebir aynı. Yani size şunu söyleyebilirim. Ayazından tutun soğuğuna kadar her şey aynı. Bütün mevsimleri aynı. Sadece yazın bir tık, baharda da yüksek ihtimal bir tık burası daha fazla yağış alıyor. Ankara'ya göre daha fazla yağış alıyor sadece. Ama onun dışında hava soğukluğu bence birebir Ankara gibi. Yani Ankara'da yaşayan adam burada
önünde sana gösterecek bir şeyler var.
aşırı farklı hissetmez. Ne diyor la bunlar bizi gösterecek?
Ne bileyim, biz tanımış olabilir ya.
Bunlar çok fazla görmediği için zaten bakıyorlar fark ettiysen. Şu geçen mesela iki tane hatun vardı şimdi. Fark ettin mi nasıl baktıklarını?
Hayır, o zaten arkandan seni gösterip bir şeyler dedi. Muhtemelen tanıdı bir yerde.
Tanıdı mı?
Muhtemelen.
Daha o kadar tanımıyoruz Osman. Genel olarak buranın havası soğuk arkadaşlar. Ama Ankara'da yaşayan adam için koymaz. Ha sen İstanbul'dan geliyorsan, İzmir'den geliyorsan sana burası bir tık koyar. Dersin ki soğukmuş. Ama emin olun aynı soğuk bizim ülkemizde de var. Hani böyle kuzey ülkesine gitti diye böyle müthiş bir soğukluk beklemeyin. Onun dışında bakın şu Old Town'a girer girmez, daha tam da Old Town'una girmedik zaten. Burada göstermiş olduğum kilisede bildiğiniz üzere ünlü müzisyen Chopin Polonyalı. Chopin'in kalbi var bu kilisede. Bakın şu görmüş olduğunuz, tamam mı, Polonya'nın en lüks otellerinden biriymiş. Hani bize göre biraz daha normal durabilir çünkü Antalya'da bir sürü kaleden maleden oteller var.
Reis geldiğinde burada kalıyor.
Aynen, Erdoğan da burada kalmış herhalde değil mi? Hatta bakın burada tanıdık bir marka daha var. Hermes. Acaba kimin çantasının markası? Neyse, genel olarak burada hep lüks araç oluyordu. Bugün Hyundai Getz bulduk şansımıza.
Ya niye
Hep burada ben genelde böyle son model Mercedesler, Vito'lar falan görüyordum. Bugün böyle. Onun dışında hemen şurada McLaren'ın mağazası mı o acaba, yoksa gösterim showroom merkezi falan mı?
Yani tek bir arabayla da showroom yapmazlar ama bilmiyorum niye öyle.
Yani tek bir tane araba oluyor.
Yani belki reklam.
McLaren diye burada showroom gibi, reklam gibi herhalde oraya koyuyorlar. Baktığınız üzere orada da McLaren bir araba var. Arkadaşlar genel olarak e, topluluğun Hristiyan olduğu ülkelerde tatiller burada bir hafta falan gibi sürüyor. yirmi dördü Christmas Eve diye geçiyor. Yani Christmas arifesi. yirmi beşinde de Christmas günleri oluyor bunların. O iki gün bütün sülalecenek, zaten çok aile bağları güçlü değil. Bunu biliyorsunuzdur. Polonyalıların birçok Avrupalıya göre daha da güçlü aslında aileleri ama bize göre güçlü değil baktığınız üzere. Aile birlikleri bize göre güçlü değil ama mesela o yirmi dördü yirmi beşinde bütün sülale ne yapıyor? Bir araya geliyorlar. Birlikte yemek yiyorlar işte. Eğer biraz daha zenginse buranın dağ kesimlerine gidiyorlar. İşte Zakopane taraflarına gidiyorlar. O Zakopane taraflarında ne yapıyorlar? Ailecenek vakit geçiriyorlar. yirmi beşinden sonra da tatilleri bitiyor. Hani işmiş yapıyorlar, yeni yıl tatiline falan giriyorlar ama bu yıl yeni yıl kutlamaları olmayacağı için Christmas kutlayamayacaklar. Yani yeni yıl kutlayamayacaklar. Şimdi size nasıl süslüyorlar? Christmas, normalde Christmas pazarlar oluyor. Bakalım burada var mı şu anda, ona bakacağız. Yani Christmas geldiğinde ben Romanya'da geçirmiştim ilk Christmas'ı. Avrupa ülkelerinde gördüm. Böyle çok feci güzeldi yani. Her yeri süslemişlerdi. Her yerde böyle mesela köyden adamlar geliyor. Peynirini getiren var.
Aynen.
Tereyağı satan var.
Var var burada da var ama şu an sanırım korona. Normalde burası bayağı dolu oluyor.
Öyle mi?
Evet.
Yani böyle insanlar geliyor orada geziyor. Kimisi meyve suyu satıyor, kimisi şarap yapmış işte onu satıyor. Herkes bir şey satıyor.
Pierogi vesaire.
Ha burada da mesela pierogi falandır tahminimce.
Yöresel şeyler çok satılıyor.
Keçi peyniridir. Mesela şimdi şöyle göstereyim. Buraya güzel bir ağaç kurmuşlar. Şimdiden bunu göstereyim size. Bakın böyle büyük bir ağaç adamlar koymuş. Şimdi gidelim. Şurada bir şey daha var. Onu da göstereceğim size şu evde. Ee, genelde bunlar da bu Christmas'la alakalı değil. Evleri bazen garip garip süslüyorlar. Geçen gece zaten buradan yürüyordum. Aklım götüme girdi arkadaşlar böyle. Gece vakti bir de onu ışıklandırmışlar, tamam mı? Bir baktım dedim adam biri herhalde pencereden atlıyor amına koyayım. Sonra bir baktım Hobbit koymuş adam cama. Şimdi size onu da göstereceğim yakından. Bakın buraya cama böyle bir şey koymuş. Bunu görünce altıma sıçtım. Çünkü benim zaten küçüklükten gulyabani fobim var. O Şaban'ın filmindeki gulyabani var ya. Küçüklükten o fobim var. Bunu da görünce direkt o tür şeyler geldi. Altıma sıçtım. Old Town'un merkezine doğru ilerliyoruz. Böyle güzel bir ara sokaklar var. Buranın mesela ara sokaklarında yürüyüp kaybolmak çok güzel olabilir.
Değil mi Osman?
Buradan kaybolalım.
Genelde millet buraya hatunuyla geliyor. Biz de işte Osman'la geziyoruz. Değil mi Osman?
Ne güzel.
Millet hatunuyla işte burada romantik romantik yürür. Biz de işte Osman'la yürüyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arkamda tam buranın Old Town'u, yani Christmas pazarlarının kurulduğu merkeze geldik. Normalde şuradan burada Christmas pazarı yok. Yüksek ihtimal pandemi nedeniyle dediğim gibi burası ulus, ulusal bir karantina ilan etti. Yüksek ihtimal o yüzden de kapatmışlardır. Peki normalde nasıl oluyor? Ben size onu da anlatayım. Şimdi Romanya'dayken genelde burada ortada böyle bir buz pateni oluyor. Yüksek ihtimal burada da oluyor değil mi? Tamam.
Evet.
Aynen. Burada da böyle bir buz pateni pisti kuruyorlar daha doğrusu. İnsanlar buraya buz pateni yapmaya geliyor. Hatta bazı arkadaşlarım vardı Romanya'da. Adamlar gidip böyle bir aylık falan buz pateni kiralıyorlardı. Ucuz oluyordu yani elli altmış zloty'ye. Ya da gidiyordu mesela Decathlon'dan alıyordu sırf eğlencesine. Her gün gelip iki zloty giriş ücreti veriyordu. Yüksek ihtimal burada da o civardadır.
Hiç bilmiyorum onu.
Yani tam fiyatlarını bilmiyorum buranın. Çünkü benim ilk Christmas'ım olacak burada. Onun için dediğim gibi o buz pateni oluyor. İnsanlar burada buz pateni kaymaya geliyor. Her yeri ışıl ışıl, buradan daha fazla ışıklı şekilde süslüyorlar. Kocaman bir çam ağacı dikiyorlar. Bu arkadakiler gibi değil. Ve burada Christmas marketler oluyor. O Christmas marketlerde çok şirin böyle, nasıl diyeyim size, küçük böyle pencereli büfeler düşünün. Böyle küçük ahşap pencereli büfeler oluyor. Ve çok güzel bir görüntüsü oluyor. Onlar da işte ne satıyorlar? Bunların mesela keçi peyniri çok ünlü. Böyle ızgarada ve normal şekilde keçi peynirleri oluyor. Kesin deneyin bu arada. Ben Zakopane'de denemiştim. Müthişti tadı. Ee, ızgarada keçi peyniri satıyorlar. Onun dışında kendim alkol tüketmiyorum. Ama mesela alkol tüketen arkadaşlar varsa sıcak şarap yapıyorlar. Onları deneyebilirsiniz. Ee, Christmas şarabı olarak da geçiyormuş. Onları kesin deneyebilirsiniz. İşte bunların kendi pastırmaları, sucukları falan filan oluyor. Onları satıyorlar. Ya da geliyor mesela buraya takı, mücevher, bu tür şeyler satıyorlar. Genelde güzel bir görüntü oluyor. Şu an o görüntü maalesef yok. Ama size gene en azından bir tık gösterebilirim. Yani hani nasıl oluyor, nasıl güzelce süslüyorlar. Şöyle bir görün. Genel olarak böyle hem pandemi durumundan bahsedeyim hem de size böyle Christmas'ta nasıl oluyor etraf onu göstereyim diye çıktım. Bugün bir video çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenirseniz de bana destek vermiş olursunuz. Beni mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Onun dışında alta yorumlara e, Maalesef artık içerik üretmekte çok zorlanıyorum. Bana içerik önerileri verebilirsiniz. Ama bu şöyle şeyler olmasın. Mesela atıyorum gidip Wrocław Üniversitesi'nin fiyatına bakar mısın? O tarz bir video çeker misin? Gibi olmasın. Çünkü o sana özel bir şey oluyor. Herkes, aynen hepsi internette de yazıyor.
Hepsi internette yazıyor arkadaşlar bu arada.
Genel olarak insanların izleyebileceği, genel olarak hani böyle bakabileceği, herkesi bilgilendirebileceğim içerikler aklınıza geliyorsa ve benim çekmemi istiyorsanız bana destek olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Var mı Osman demek istediğim şey?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Tüm söylenmesi gereken söyledi.
Görüşmek üzere.
Videoyu beğenin. Bir de adama saçma saçma sorular sormayın ya. Sonra <laughs> çok yakınıyor.
<laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.